Evet. Ya öncelikle tabii ki iki tane maç üst üste, biri kupa, biri lig. İkisini de son saniyede artık, yani dakikaları geçtik. Yemek bizim için çok üzücü. Tabii ki bunu sadece şansa bağlamak da doğru değil. İlla ki yaptığımız bir hata var, bir yanlış var. Dolayısıyla biz kendi adımıza bunu bulup çözmek zorundayız. Çünkü bu sene çok oldu. Bu yanılmıyorsam 6. maç oldu. Dolayısıyla bir iki tanesi olduğunda şans diyebilirsiniz ama fazlası olduğunda mutlaka ki bir yerde bir hata var. Biz de kendimizce bu hatayı bulup çökertmeye çalışacağız ki bundan sonraki maçlarımızda böyle bir sıkıntı yaşamayalım diye. Ya onun akabinde evet bu sene zaten özellikle devre arası çok farklı bir yol izledik. Daha çok genç oyuncuları aramıza kattık. Yaklaşık bugün de 8. oyuncuyu da bitirdik ve 8 tane genç oyuncuyu aramıza kattık. Zaten belli bir çekirdek kadromuz var. Bununla beraber de birazcık daha gençleşip yarınlarda Türk futboluna oyuncu kazandırmak istiyoruz. Böyle de bir düşüncemiz ve projemiz var kulüp olarak. Dolayısıyla bunu da kısmen hayata geçirdik. 8 tane, ikisi kaleci, 6 tanesi de oyuncu olmak üzere 8 tane arkadaş aramıza kattık. Alt liglerden yaşları genç, 2002 ile 2004 arasında değişen oyuncu kardeşlerimizi aramıza kattık. Dolayısıyla da ikinci devreyi böyle bir politikayla taşımaya çalışacağız. Ne kadar taşıyacağız bunu birazcık zaman gösterecek. Sakatlarımızın da çok oluşuyla şu anda sıkıntı yaşıyoruz, doğru. Çünkü çok var. Daha da gelmediler. Gelme olasılığı da iki arkadaşımızın var gibi ama üç arkadaşımızın halen yok gibi. Dolayısıyla bu süreçte de bir daha cezalı olundu. Burnu kırılan arkadaşımız oldu. Dolayısıyla böyle bir hafif zor gibi gözüken bir süreçten geçiyoruz ama hep onu söylüyorum. Zorlukların üstesinden geldiğiniz zaman yaptığınız işin bir kıymeti oluyor. Biz de bunun üstesinden gelerek yolumuza devam etmeye çalışacağız. Zor bir maç. Son maçında da çok kritik bir galibiyet aldı ve üst tarafa tamamıyla yapıştı diyebiliriz. Ki bu sene sezon başından beri gerçekten iyi futbol oynayan iyi kulüplerimizden bir tanesi Gençlerbirliği. Bizim için de zor bir maç olacak. İnşallah iyi hazırlanırız. Sahada da istediğimiz verimlilik olur. İstediğimiz bir maçı oynayabiliriz inşallah. Bunun için çalışıyoruz. İnşallah hafta sonu yansıtabiliriz sahaya. Evet, ben ve sadece playoff'un 8. olan Gençlerbirliği ve üstündeki takımların arasında geçeceğini düşünmüyorum. İlerleyen günlerde ikinci yarıya iyi çıkış yapan, iyi başlangıç yapan Manisa ve Bolu'nun da geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bir yaklaşık Eyüp hariç bir 10 takımın bir playoff potası macerası olacak diye düşünüyorum. Ama bununla beraber de futbol bu. Her şey ne olacağı belli olmaz. Eyüpspor'un da 1-2 takılmasıyla bu sefer birincilik, ikincilik savaşında kızışabileceğini düşünüyorum. Ama tabii buradaki bütün ipler Eyüp'ün elinde.
Kadro kalitesiyle oynadığı oyunla da birazcık daha farklı gibi duruyor. Bu bir gerçek. Onlar çok erken işi koparabilirler. Ama ikincilik için, üçüncülük için, hatta playoff için yarışın çok kıyasıya geçeceğini düşünüyorum. Çünkü çok kuvvetli ve daha da güçlenen takımlar var. Dolayısıyla geçen seneden çok daha zor bir lig olacağını düşünüyorum. Biz de bu lig içerisinde kendimizi playoff odasının içine tutabilirsek, oradan ayrılmazsak bizim için yine başarılı bir sezon olacağını düşünüyorum.
Öncelikle iki taraf için de hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Bu haftaki Gençlerbirliği maçı bizim için çok önemli. Mutlak galip gelmemiz gerekiyor. Takımıma güveniyorum. Gelmeden önce de birkaç maçını izledim. Gerçekten özverili, coşkulu oynuyor. Çalışmalarının karşılığında ben bu takımın sene sonu playoff, onunla playoff'tan direkt çıkacağını düşünüyorum.
Kapı daha geniş, daha yukarıdan. Gel. Tek, at, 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 at. Bravo, at. At, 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 at. Bitirdik, at, bitirdik, at. İyi girelim. Hava soğuk. At, at, at. Gir çık at. Gir çık at. Son hareket çık gittim. Evet, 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 evet. Burada vida mı?
Yok ha, vida olsun. Ne olsa serbest.
Evet, evet.
Bayan abi.
Oksijenli ortam önemli.
5-6 tane.
Gayrı.